Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 22 Mart 2014 günlerden cumartesi saat 15.50 İstanbul Küçükçekmece İkitelli FSM TV ve Radyo FSM canlı yayın bant stüdyolarında hepinize hayırlı günler efendim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli programcımız, Kafkas Dağları'nın güzel aşığı, Karslı değerli abimiz, aşık hocamız Nazım Karatepe efendim, hoş geldiniz.
Nazım Karatepe. Hoş bulduk.
Bu ikinci yayınımız oluyor sizlerle efendim inşallah.
Evet, evet.
Daha teknik manada stüdyomuzda yayınlara başlayacağız.
İnşallah.
Rabbimin izniyle inşallah sazınızla, sözünüzle milleti İslam'ın, Anadolu'nun yanık sesi olmaya gayret edeceğiz inşallah efendim.
İnşallah. Evet, evet, evet. İnşallah.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Ey Allah'a şükür, hamdolsun iyi. Çok iyi.
Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah.
İyidir, fena değil. Verdiğine şükür.
Rabbim şifa versin efendim.
Amin.
Rabbim hayırlar getirsin.
Cümle Muhammed ümmetine içinde bize.
<clears throat> Rabbim sabredenlerden olmayı hepimize nasip etsin.
Amin, amin, amin. Satan
Biliyorsun efendim, dünyanın da ahiretin de kurtuluşu sabırla, gayretle ve metanetle.
sabırdır. Evet, evet, evet.
Her şeye, kötülüğe, iyiliğe, güzelliğe, güçlüğe, sıkıntılara sabredenler daima kazanacak inşallah.
Sabır etmeyen yolda kalır. Sabır etmeyen yolda kalır. Sabır edenler muradını alır.
Evet.
O öyle.
Evet. Nasıl geçiyor günleriniz Hacı abi?
Allah'a şükür işte.
Elhamdülillah. Evet.
Böyle gelmiş, böyle gider.
Evet. Evet.
Dünyanın tutulacağı yok.
Evet. Elhamdülillah.
Allah kötülükten, kötü yollardan korusun cümle Muhammed ümmetini.
Amin. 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 Amin.
Biraz da devletimize Allah zaval vermesin.
Yani amin. Ve en büyük düşmanımız nefsimiz olduğunu unutmayalım.
Şeytandır.
İnşallah nefsini yenenlerden eylesin hepimizi.
İnşallah. Amenna, amenna. Allah.
Nefsimize hakim olduğumuz zaman, nefsimizin savaşını kazandığımız zaman inan ki dünya avucumuzun içinde, ahiret de avucumuzun içinde.
Bir dakika. Ha? Evet, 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 tabii, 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 tabii.
Ama nefsimize boyun eğdiğimiz gün ne dünyamızı kurtarabiliriz ne ahiretimizi. Doğru mu hocam?
Kötülüğüyle bir yere varamazsın.
Aynen hacı abi, evet.
Kötünün arabası yolda kırılır.
Evet, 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 evet.
Evet.
Dinliyoruz, evet. Anlat bir şeyler. Yanık sesinden, ozanlığından, işte deyişlerinden, duygularından birer anlat.
Evet, kız bastonu bana versen oradan.
Ne efendim?
Türkü söylüyorum da.
Kitap verecek.
He?
Ne istiyorsun?
Bastonu, bastonu.
Bastonu versene ha. Alttan geç kız.
Olmazsa söyleyemem ki.
Evet. Allah razı olsun. Evet, değerli ozanımız Nazım hocamız inşallah güzel bastonuyla güzel bir şekilde dillere destan bir şekilde şey yapacak inşallah. Sazımız evde. Getireceğim yakın zamanda.
Evet, inşallah sesim evde kaldı.
İnşallah. Bizim saz da var evde. Buraya getireceğim inşallah.
Evet, inşallah.
Evet.
Şimdi vatanımızı, Türkiye'mizi, devletimizi çok severim.
Elhamdülillah.
Allah-u Teala hiç kimseye zaval vermesin.
Elhamdülillah.
Dostu düşmanı bize mühtaç etmesin, bizi onlara mühtaç etmesin. Cenab-ı Allah odur.
Amin.
Şimdi ben bu dünyanın halına Gidişatına bir şiir söylemek istiyorum.
Elhamdülillah. Dur deme açısından.
Evet. Evet.
Kağıtlarınız var mı? Kiralık.
Sene vardır benim arzu bahalım, her tarafta söylerim Mevlam ben seni. Arşın kürşün yerin göğün sahibi, cansıza can veren Mevlam söylerim.
Elhamdülillah.
Nereye geldik, nereye gideriz? Fırtınada kaldık, nasıl ederiz? Mevlam sana dua eder gideriz, emeklerimiz zaya verme ya Rabbi. Ağlayan gözümüz tabii ki gülür, bu dünya böyledir, her yerden görür. Doğrunun yolu her yerde gider, bekar olanlar yol çevirir. Doğrunun yolu her yerde gider, kötü edenler yol çevirir. Kaynayacak güzel, güzel Türkiye, ah seni severim alem Türkiye. Arşın kürşün yerin göğün sahibi, sensin o yaradan ah güzel Mevla.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Dertli Nazım içinden söylüyor, namaz kılır Mevlam dua ediyor.
Elhamdülillah.
Türkiye'yi canlı cinliyi sana söylüyor. Onların defterini sen yaz Rabbim.
Elhamdülillah.
Canlı cinli marı meşhurları hep sana söylüyor. Onların işlerine rast yazsın ya Rabbi.
Elhamdülillah.
Değil mi?
Allah razı olsun. Bir şey sorabilir miyim Hacı Nazım?
Evet.
Yani bu sevgiyi, bu yürekten gelen deyişleri nasıl sende peydah oldu?
Şimdi abi ben bu sevgiyi çocuk zamanından dedim ya size, ben hayatım
Elhamdülillah. Bir başka aşıktan mı sana
hiçbir aşıktan almadım. Hayır.
Allah tarafından?
Allah tarafından. Hiçbir aşıktan almadım. Çocukluktan işte aşıkların ağzına mağzına bakardım.
Elhamdülillah.
Yani çalıp çalınmazdım da bir şeyim yoktu.
Elhamdülillah.
Ama içim istiyordu. Ondan sonra geldik zaten gurbetlik. Ha bugün ev yapacağız, ha bugün yatacağız, ha bugün kıracağız diyerekten zaman çok geçti.
Allah Allah. Evet, evet.
Zaman çok geçti. Şimdi şöyle böyle yaş 65'i falan buldu.
Elhamdülillah.
Şimdi de Yani darılıyorum, içimden gelir.
Yüreğin dolu dolu.
Dolu dolu, kendi kendime çıkıyor çatı katta söylüyorum.
Evet. İnşallah.
Yolda söylüyorum, şeyde söylüyorum.
İnşallah.
Asası Mevlam'ın izinden, cızından, yolundan çıkmak istemiyorum. Ama bizi yoldan çıkartan, cızımızdan çıkartanı da ona havalat ediyorum.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Çünkü evet, evet, evet.
Allah'ın mahkemesi en büyük mahkeme diyorsun. Mahkeme-i Kübra.
Allah'ın verdiğine şükür.
Elhamdülillah.
Evimiz var, eşimiz var, aylığımız var.
Elhamdülillah.
Kimseye ihtiyacımız yoktur. Ya Cenab-ı Allah'a ihtiyacımız var.
Elhamdülillah. Yani diyoruz ki Rabbim bizlere huzur ver.
Evet, evet. Üzül bir, evet.
Milleti İslam'a huzur ver diyorsun değil mi efendim?
Ortalığa
Kardeşliğimiz yok olmasın.
bu bakanlarımıza, adaletimize, partimize, hükümetimize bir zaman verme ya Rabbi.
Birliğimiz, dirliğimiz yok olmasın. Evet.
Benim dileğim odur.
Dürüstlük kazansın, doğruluk kazansın, huzur kazansın diyorsun değil mi hocam?
Ha, evet, evet, evet. Doğruların yolunu şaşırma ya Rabbi.
Elhamdülillah.
Çünkü her şey sana aittir. Senin defterine yazar, bizim defterimize yazmaz.
Elhamdülillah.
Biz söylüyoruz ama sen işlersin, onu biz işleyemez.
Elhamdülillah.
Bizim maksatımız odur. Ben de şimdi yani içimde bir sıkıntı, bir stres var. İşte böyle bir şeylerle maşuk edelim de az mı yaşayacağız, çok mu yaşayacağız? Allah'a şükür.
Ancak Rabbimiz bilir onu değil mi?
Yani bu işten bir fayda, kar ummamız kimiz.
Evet, evet.
Durumumuz iyiydi. Ama işte böyle bir Allah razı olsun. Hayrullah abiden çok Allah daha var etsin.
FSM TV olarak, evet.
Allah çoluğunu çocuğunu sağ selamet etsin.
Amin.
Bu arkadaş bana katılıyor. Benim halımdan anlıyor. Bana işte bir şeyler öyledir.
Elhamdülillah.
İnşallah, inşallah sonu hayır gelir. Biz de
Mekanı cennet olsun. Değerli babamın bir sözcüğü var.
evet, evet,
Burada onu söyleyeyim dedim de rahmetle yad ediyor. Sen dedin de yani babam şehit torunuydu.
evet, evet, evet,
Öksüzdü, yetimdi. Yüce dağ başında laleler susuz. Anadan yetim kaldım, babadan öksüz. Garip kuşlar gibi yurtsuz yuvasız.
evet,
Ya ben ağlamayayım, kimler ağlasın? Öksüzler, yetimler gönlünü kimler eylesin diye yanık yanık söylerdi rahmetli babam. Onun için inan ki Nazım hocam yalnız değiliz elhamdülillah. Allah'ın dostları var, Rabbimizin dostları var, Rabbimizin sevdiği insanlar var, Rabbimizin sevdiği bilinmeyen gizli varlıklar var.
evet, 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 tabii, tabii,
Onun için elhamdülillah yalnız değiliz yani. Hiç kendini üzme. Bu kapı her zaman sana açık inşallah Teala Azze ve Celle.
evet, inşallah, inşallah elimizden geldiği kadar, inşallah, inşallah,
Yayınlarımıza periyodik olarak başladığımız zaman Aşıklar ve Ozanlar Gecesi diye günlü diye programlar yapacağız inşallah.
evet, İnşallah,
Periyodik olarak bütün ozanlarımızı FSM TV ve Radyo FSM ortak yayınında alacağız inşallah.
İnşallah,
Hatta taşlama bile yapacağız ozanların birbirine.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah hocam. Peki var mı son olarak kapatacağız bu anki sohbetimizi?
Son olarak bir türkü söylüyorum.
Evet. Buyur, buyurun. Evet.
Kana varan kara baktın elimde, Kana varım kara baktın elinden, bahar günlerinde yağan kar oldu, kar oldu. Yarandım dünyada, sürmedim safa, gayrı gurbet elde biten var oldum, var oldum. Gayrı gurbet elde biten var oldum. Mansıram elimden ettim hareket, göyden yere kalktı hayır bereket. Şapkayım yastığım oldu yorganda ceket, kanlar köşesinde yad yar oldum, yad yar oldum. Ele mi böyle bağlar, yar kemerim böyle bağlar. Bülbül ötmez, gül bitmez, verandı böyle bağlar, verandı böyle bağlar.
Allah razı olsun.
Hadi sağ ol.
Allah razı olsun.
Sen de sağ ol, Allah razı olsun.
Buradan bütün ozanlarımızı, Aşık Veysel'imizi, Mahsuni'yi, bütün ismini bilemediğim Şahballıları, Hilmi Şahballı, daha nice ozanlarımızı, aşıklarımızı buradan yad ediyor. Sağ olanlara da Rabbim şifa versin diyoruz. Ve buradan FSM TV olarak İstanbul Küçükçekmece İkitelli FSM TV ve Radyo FSM ortak yayınından bant yayını olarak burada sona erdiriyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Birliğimiz, dirliğimiz, kardeşliğimiz yok olmasın.
Yaşar yanımdan bir türkü söylüyor mu?
İnşallah diğer ki sefere Rabbimin izniyle Asım Nazım hocamıza buradan yeniden teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun diyorum. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun, Allah var etsin, Allah şen etsin.
Cümlemize. Allah razı olsun.